Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli eserin Şerhül Akaid en-Nesefiye İmam Teftezani'nin dersine devam. İnkisamul a'yani ila cevahir ve aksam. Ayn var ya, şimdi onların hadis olduğunu ispatlar. Onlar da ikiye bölünür. Cevherler var, cüz-i la yetecezza, kelamcıların deyimiyle. Bir de ecsam var, benim senin gibi parçaları var. Parçaları olanlara cisim diyorlar, parçasız olan tek parça cevher diyorlar. Onların deyimi. Ve huve ey ma lehu kıyam bi zatihi minel alem. Ma lehu kıyam bi zatihi, yani kendi kendine duruyor. Benle sen imma murakkebun min cüz'eyni fesaiden. Fesaiden haldır. Fezheb saidendir. Cüz'eyn. İki şeyden en az türenirse buna ne diyorlar? Cisim. Ve huvel cisim. İndel ba'di labud min selasete ecza. İki cüz olmaz. En az üç olması lazım. لِتَحَقَّقَ الْاَبْعَادُ السَّلَاسَ عَنِ الطُّولُ وَالْعَرْضُ وَالْعُمْقِ. İnşallah anlaşılmıştır. Yani cismun tavilun aridun amik. En az üç. Eb'atlara göre demiş. Eb'ad üçtür. Ariddir, tavildir, amiktir. En az cüzlerde üç olması lazım. Buna göre dedi bu ba'd. İnşallah buna eb'ad-ı selase diyorlar. Ve indel ba'd, iyi dinleyin. Hayır dedi, cisim olmak için en az semaniyeti ecza olması şarttır. Bunlar Mu'tezile, Ebu Ali Cübbai'nin fikridir. Ebu Ali parçalar diyor, ben böyle düşünüyorum. En az sekiz. Nasıl sekiz yapacağım? لِيَتَحَقَّقَ تَقَاطُعُ الْاَبْعَادِ السَّلَاسَ. Tekatu' ayrı parçalar. El-eb'ad es-selase umku, tulu, art. Bunlar ala zevaya kaime. Zevaya ne demektir? Kaime ne demektir? Zevaya kaime, zeva müsteviye. Buna zevaya müsteviye diyor ilmil hendesede. Zevaya müsteviye, bir de zevaya kaime. Mesela böyle yaparsın, bir de ortada bunu değerlendir. İşte bu köşelere ne diyorlar? Kaime diyorlar.
Zevaya köşeler. Kaime düz. Müsteviye. Fakat böyle yaparsan o küçük tarafına hadde diyorlar, biraz büyük tarafına münferice diyorlar. Bak bir daha söyleyeceğim. Şu benim elimi değerlendirin. Şöyle bir tane buraya koyun. Şu ne, buna ne diyorlar? Kaime diyorlar. Bu köşelere kaime diyorlar. Anlaşıldı mı? Bu düz olduğundan dolayı zevai müsteviyedir. Kaime. Zevaya köşeler. Kaime düz. Bak böyle düz koydum. Ama şimdi biraz da eğirt baba, böyle koymadım. Bak, aha böyle yaptım. Bak böyle buna hadde diyorlar. İsmi haddedir. Biraz da büyük tarafına münferice diyorlar. Niye sekiz dedi? Bak bu dört. Şu da dört. Tul, art, umuk böyle oldu. Ancak cisim böyle olur. Diyen Ebu Ali Cübbai. Mu'tezile ekolun başı. وَلَيْسَ هَذَا نِزَاعًا لَفْظِيًّا رَاجِعًا اِلَى الْاصْطِلَاحِ. Bu ihtilaf-ı lafzı değildir. Bir yere fırça gönderir Teftezan. وَلَيْسَ cevabun an sualin mukadder. Biri dese ki ihtilaf-ı lafzidir. Ben ihtilaf-ı lafzi olarak istilah, la muşahhate fil istilah demem. Herkes istilahına. Birisi iki desin, birisi üç desin, birisi sekiz desin. Böyle değil. Hatta yudfa bi enne li kulli ahadin en yastali ala ma şa. Herkes mustalahatına devam. Hayır, böyle değil diyor. Benim bildiğim bu cümle Teftezan getirdi hocasına rediye. Hocası kim? Adududdin il-İci. Hurasan uleması Teftezan ona rediye yazıyor. Hocamı severim ama böyle ilmi cümlelerde söylerim. Hocası mevakıf yazdı değerli kardeşim. Bel huve niza'un. Bak bu niza hangi nizadır? Fi ennel ma'nellezi vudi'al lafzul cismi bi izaihi. Bak cisim kime hangi manaya konulur? Hel yekfi fihi terkibu minel cüz'eyni em la?
Cumhur-u ehli sünnet cüzeyn dedi. İki parça olsa cisimdir. Ehli sünnet birinci görüş ehli sünnet onu takdim etti. Emla dediği anda Mu'tezile girer, Ba'd girer, Semaniye girer, üç girer. Bu da Mu'tezile ekolünün düşüncesidir. Yani Mu'tezile ehli sünnet arasındaki ihtilaf hakikidir, lafzı değildir. Kâlel ba'du innehu yekfi demiş. Ve kâlel ba'dul âkhir innehu la yekfi. Cisim. İhteccel evvelun. Evvelun dediği anda ehli sünneti kastediyor. Genel ulema. Biennehu yukalu li ahadil cismeyni. Bak iki tane cisim. İzâ zîde aleyhi cüzün âkhar. Bu biraz daha fazla bir cüz olsa innehu ecsemu minel âkhar. Bak ecsemu efalu tafdili kullanıyorsun. Bak ecsemudan, bu ecsemu efalu tafdilden anladım ki bir cüz fazla olursa ecsemu değişir. فَلَوْلَا اَنَّ مُجَرَّدَ التَّرْكِيبِ كَافٍ فِي الْcismiyye. Eğer mücerred terkip cismiyete yeterli olmasaydı lema sara bi mücerredi ziyadeti cüz'i ezzet fil cismiye. Bu bana açıkça delildir değerli kardeşim. İnşallah anlaşılmıştır. Ve fihi nazar. Burada biraz düşünce payı vardır. Biraz düşündürücüdür. لِأَنَّهُ اَفْعَلُ vezninde minel cesameti bimana dahameti ve izamil kadri demektir. Evet, ef'alu cesamet mastarından geliyor. Yukalu cesume şey'u azume feve cesimun ve cusamun biddam. Biz kelamımız, itirazımız, konuşmamız kelam fil cismi lezi ve isim. Senin getirdiğin misal ise sıfettir. Takrib gayri tamdır. Takrib gayri tam nedir? Ben isimden bahsediyorum, sen delili sıfetten getiriyorsun. Buna takrib gayri tam diyorlar. Fakat birisi cevap vermiş. Teftezan'ın bu itirazını, nazarını kaldırmış. Bizim ecsemu velev cüsametten müştak olsa da sen cisimden bahsediyorsun. Bizimki cüsamet bu sıfattır. Ama mana yine birbirine yakındır. Niye bu kadar dakik bakıyorsun? Bu ona delil olur.
Evet değerli kardeşim, böylece anlaşılmıştır. Şimdi bizim ayan ya cisimdir, onun üzerine do ifade edilmiş. Ev gayri murakkeptir, kel cevheri. Gayri murakkep. Kel dedi. Kel kafalı cevher. Kel cevher. Cevher cüz-i la yetecezzadır. Yani aynellezî la yakbelul inkisam. İşte cevher nedir? İnkisamı kabul etmez. La fi'len bil fil kabul etmez. Ve la vehmen düşünemezsin. Ve la fardan varsayım da yapamazsın. Fardan anladınız? İnşallah anlaşılmıştır. Hiç düşünülmez. Bu kimin lafı? Kelamcı mütekellimlerin lafı. Kime radiye yazıyor biliyorsun? Felasifelere. Felasifeye. Ve huvel cüz'üllezî lâ yetecezze. İşte atom budur dedi. Öyle diyor. Son cüz. Fakat burada bir itiraz var. Sen kel cevher dedin. Ma la yeterakkeb asas kel cevher değil, vehvel cevher demen lazım. Dedi vehvel cevher demedi ihtirazen an vurudil meni aleyhi, i'tiraz gelmesin diye nedir? Fe inne ma la yeterakkeb la yenhas aklen fil cevher, onun için vehvel cevher demedi. Vehvel cevher deseydi hasr olurdu. Hazır ma la yeterakkeb olanlar sırf cevher değil. Bir mana cüzillezile bel la budde min iptalil heyula. Şimdi heyula ne? Heyula Yunanca bir kavramdır. Madde. Sonra sure. Sonra şekil. Bakın maddenin madde heyula var ya, o da parçalanmayı kabul etmez demişler. Surette öyle diyorlar. Bunları hasfedeceksin ki o zaman cüz-i la tecer hasır olsun. Vehvel cevher olsun. Çünkü mala terakkepse cüz-i cevher tek değil. Heyula da var. Suret de var. Ukuli, ukul, melekler kastediyor. Akıl, evet. Heyulayı da dörde bölmüşler. Heyula sina'a, heyula tabi'a, erbaatun. Mesela el haşeb linnecar içindir. Madde madde, hele de ham madde diyelim.
Sure el mevcudu fi şeyin ahar la ke cüz'in minhu. Yani cüzü değildir. Ukul melaike mahsusa. Ukul-i aşere de diyorlar. Değerli kardeşlerim, niçin burada ma yeterakkebu kel cevher, ma la yeterakkeb kel dedi, vehvel cevher demedi? Çünkü ma la yeterakkebu sırf cevher değildir. Heyyula girer, suret girer, akul-i aşere diyelim girer, nüfus-ül mücerrede asas meleklerdir. Ukul, ukul liyetimme zalik. O zaman sen dedin doğru olurdu. Evet, bu inhisar olabilirdi. Ve indel felasife, bu sabahtan beri mütekellimler, la vücude lil cevheril fert. O da bölünmeyi kabul eder. Atom da bölünmeyi kabul eder dedi. Ama vehmen. Anil cüz'illezi la tecezza terakkubul cismi innema minel heyyula ve surettendir. Ben cismi heyyula ve suret yan yana gelirken iki. Heyyula mahaldir. Suret onun halıdır. Yarın savaş başlar. Kısacası değerli kardeşlerim, bugün dersimizin konusu neydi? Ayan, cisim var ve cevher var. Vakaya bakıyorsun doğru. Zahiren bakarken mütekellimlerin dediği çıkıyor. Bazı şeyler üç dört tane parçası var. Bazı şeyler parçalanmayı kabul etmeyen helye. Ne derler helye Türkçesi? İnsanların bedeni her saniyede yüz yirmi beş milyon bir saniyede ölür. Yerinde yüz yirmi beş milyon helye hücrecikler yerine gelir. Ve bu hücrecikler parçalanmayı kabul ediyor mu? Cüz-i la yetecezza parçalamayı kabul ediyor mu? Cisim değil, cevher diyor. Heyula maddesi var. Hele bir şey olmamış madde neden yarar? Mesela necar ağaçları heyula olarak kullanıyor. Sure. Onun bir parçası değil ki sure.
Şekil onun bir parçası değil. Böyle bakmışlar. Tabi bu Yunan'ın bakışları, bizim kelamcılar buna girmişler. Acayip acayip din anlatmasından bahsetmişler. Benim bildiğim Mu'tezile'yi durdurmak içindir. Yoksa bununla hiçbir dereye varılmaz. Buraya kadar ifade eder. Yarın cüz-i la tecezza mütekellimler kabul ediyor, var diyor. Felsefeciler yok diyor. Bilim şuna ne diyor? Felsefecileri destekliyor. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.